Ülke ekonomisi hakkında. Ben bir gurbetçiyim. Buraya geliyorum. Eee, hayatım, hayat benim için yani gurbetten gelen bir kişi olaraktan okey eee, sağlanabilir. Ama burada yaşayanlar için gittikçe hayat zorlaşıyor diyebilirim.
Kayseri'yi nasıl buldun peki?
Çok güzel bir şehir. Eee,
Sence eksik var mı?
eksi, eksi bulmuyorum, yok. Güzel bir şehir, gezilecek bir şehir. Alışveriş anlamında, eee, toplumsal insanlar açısından güzel, güzel, güzel insanları var. Se- seviyorum yani.
Teşekkür ederiz. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne için?
Ülke ekonomisi hakkında.
Ülke ekonomisi dibe battı. E, milletin cahilliğinden kaynaklanan bir şey. E, aynı adamları seçtikçe seçtiler. Onlar da şımardı, yedi, bitirdi. Eziyetini de biz çekiyor şimdi.
Ekonomi Bakanı vatandaşı kemer sıkmaya çağırdı. Ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi Bakanı.
Vatandaşı kemer sıkmaya çağırdı. Ne düşünüyorsunuz?
Önce kendiler sıksın kemerlerini. Ee, bizim yirmi otuz senede çalıştığımız, aldığımız paraya kendiler beş senede alıyor. Önce kendiler kemerini sıksın. Ee, ondan sonra da bize desinler.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Efendim?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'nin burada, merkezde.
Melik Gazi.
Koca, kocasından.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Kocasinan belediyesinden de memnun değilim. Hiçbir belediyeden de memnun değilim. Ben, ben Sahabiye'de oturuyorum. Sahabiye'ye getirdiler, Suriyelileri yerleştirdiler. on dairenin sekizi Suriyeli. Yani bir gürültü ediyorlar. Bunlarda ne görgü var, ne medeniyet var, ne bir şey var. Yani evimizden şu anda çıkıp gitmeyi düşünüyor. Yani durumumuz bu kadar vahim. Türkiye'yi resmen tek kurşun atmadan işgal ettiler. Türkiye'yi işgal ettiler. Halk bunu görmüyor. İşgal ettiler. Göndersinler mi nasıl göndereceklerse bu Suriyelileri? Gönderemezler. Ha. Artık bunları vatandaş ettiler. Ondan sonra e, Türk bizi de zaten ikinci plan attılar yani. Ne?
Teşekkür ederiz.
Emekli.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi görünüş biraz iyi gözükmüyor, ben açıkça söyleyeyim. Heh. Emekli memur hakkında bir şey sorarsanız söylerim.
Ekonomi Bakanı tasarruf tedbirlerini açıkladı biliyorsunuz. Ve kemeri sıkacak vatandaş dedi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Niye hep vatandaş sıkıyor ki kemerini, kemerini? Biraz da sıkacak olanlar sıksa iyi olmaz mı yıllardır? Ben seksen üçte devlet işine girdim. Memuru ezdirmeyeceğiz dediler. Üzerimizde bir tank geçmediği kaldı. Nasıl ezdirmeyecek de ben anlamadım. iki bin yedide emekli oldum.
Kredi verip emekli ettiklerinden ben aynı maaş alıyorum, yedi bin dokuz yüz lira. Hizmetli sınıfından emekliyim. yirmi beş yıl bir saat önce girdim işe, bir saat sonra çıktım, okulda aldı, temizliğini yaptım. Sivas'ta gün oldu on tane soba yaktım. Asgari ücretin, iki, ben asgari ücretlerin aldığı maaşa asla karşı değilim. İki buçuk katını alıyordum. Şimdi asgari ücretten az alıyorum. Yani ben demek şeytan işi, ben demiyorum da. Bilmiyorum yani, demek ki ben bilseydim ben de çalışmazdım. Mesela benim tanıdığım insanlar ağaçların altında oturdu, bira içti. Devlet onlara kredi verdi, maaşlarından kesti. Onlar da yedi bin beş yüz alıyor. Ben E Y T'lere falan demiyorum. yedi bin dokuz yüz lira alıyorum işte, devlet memur emeklisiyim. Yani ben ilk defa gördüm ki memura verilende memur emeklisi alamadı. İlk defa gördüm otuz beş yılda. Ben ülke ekonomisi iyi olsa verirler diyeceğim ama birileri, şöyle anlatayım size. Siz ayağınızı yorganınıza göre uzatın, biz yorganımızı ayağımıza göre uzatalım. Oldu mu bu şimdi? Niye aynı kesim yorganını ayağına göre uzatıyor da biz ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz? Öyle değil mi? Yani yeter, yeter kızım, yeter.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben burada Melikgazi'de.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnun değilim desem yalan olur. Ben belediye bakımından bir sıkıntım yok. Ama ama bu belediye seçiminde ülkeyi idare edenlere bir ders vermek için AK Parti'nin belediyesine oy vermeyeceğim. Açık konuşayım. Sadece bir ayar vermek için. Ben belediyelere bir şey diyemem. Çalışıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Peki. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi. Yani şey, bundan iyisi olmaz. Yurt dışına gidin de görün bakalım ekonomi nasılmış.
Ekonomi Bakanı vatandaş kemer sıkma politikasına çağırdı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Vallahi kendiler bilir. Biz bir şey diyemek. Ne diye?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
İçinde buradayım.
Hangi belediyeye bağlısın? Kocasinan. Ha. Melikgazi Belediyesi'nden memnun musun?
Değilim.
Peki Melikgazi Belediyesi tarafından ne yenilik görmek istersin?
Yenilik bir sokakları temizlesinler. Sokakları yaptırsınlar. Bak, Kocasinan Belediyesi çok güzel çalışıyorsa helal olsun adamlar. Sokaklara gitti, tüm parke yaptırdı. Ama bizim oraya ben hiç gitmiyorum. Melek Gazi'nin sokaklara hiç bakmıyor yani.
altmış beş yaş üstü için toplu taşıma ücretlerinin yeniden gelebileceği konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Niye adam altmış beş yaşına kadar şey olmuş, durmuş, durmuş, ondan sonra emekli olmuş, ondan sonra yenileneceğimiş. Nasıl yenileneceğimiş ki? Ne yapacaklarmış?
Biliyor musun bunu? He?
Peki teşekkür ederiz.
Saçmalıktan başka bir şey yok.
Abi ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkemiz hakkında ne diyeyim valla? İyi desen insanlarımız beğenmiyor. Bizce iyi. Memleketimiz için biz iyi yani.
Ekonomi Bakanı vatandaş kemer sıkma politikasına çağırdı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Halkımız kemeri sık, sıkması mümkün değil ki. Her şey paha içinde. Ama devletimiz, sadece devletimizle olmuyor. İnsanlarımız da, esnaflarımız, e, biri beşe derse, beşi ona ya on yaparsa, e, bu da hem devletimiz hem milletimiz beraber olur bu. Başka türlü olmaz.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Felahiye Büyüktoraman kasabasında.
Felahiye Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz.
Peki Felahiye Belediyesi tarafından başka ne gibi yenilikler görmek istersiniz?
Şu anda ben tam bir şey bilmiyorum. Ben gurbetçiyim. E, o Avusturya'dan geldim.
Hangi ülkeden geldiniz buraya? Kayseri'yi nasıl buluyorsunuz?
Kayseri memleketimiz çok güzel ya. Çok güzel.
Peki size göre ne eksik Kayseri'de? Ne görmek istersiniz?
Vallahi her şey yerinde. Her insanlar mutlu. Ha, diyorlar açız ama tahmin etmiyorum, aç değiller insanlar. Her taraf, her taraf dolu, her taraf full.
Peki çok teşekkür ederim.
Ekonomik iyi değil, çok kötü. Ben emekliyim. Emekliye zam vermiyorum.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir dakika, bir kelime söylüyorum. Ben emekliyim. Emekli zam istemiyorum ben. Zam istemiyor. Dikkat et. Anladın mı? Bu pahalılığı durdursun sayın hükümetimiz. Selamlar, saygılar.